İstanbul'a gelir gelmez başıma iş açılacağını biliyordum. Ama Menekşe'yi yalnız bırakamazdım.
Yalnız bıraktın. Menekşe tek başına geldi İstanbul'a.
Menekşe, dikkatli ol. Geleceğim. Çantam pastanede kalmıştı. Menekşe ortalıkta dolaşmasın diye havaalanına yolladım. Ben de çantamı alıp gidecektim yanına. Sizinle karşılaşmayı hiç beklemiyordum.
Nerede ulan o Halil denen herif? Ya yakalasaydım seni? Ya babam seni gebertseydi? Menekşe bir başına kalacaktı İstanbul'da. Mustafa da onu bulduğu anda...
Ama sözünü tuttu işte. Herkese her şeye rağmen gelip buldu beni.
Çok romantik.
Düşüncesizlik. Ya ne olursa olsun. Ne dolaşıyorsun sen ortalıkta? Madem binmişsin arabaya git.
Dediğim gibi çantam pastanedeydi.
Paran vardı tabii çantanda.
Param da vardı ama içinde paradan daha önemli şeyler de vardı. Annemin anı kutusu.
Daha hazırlanmadın mı hayatım?
Geliyorum.
O ne? Ne sakladın çekmeceye?
Saklamadım canım.
Bu ne?
Eski bir kutu. Kullanırım diye çıkarmıştım.
Hadi gecikiyoruz.
Senin? Geliyorum şimdi.
Tamam, bekliyorum.
Çocukluğumdan beri bilirdim kutuyu. Babamın da elinde görmüştüm.
Bakabilir miyim?
Hı.
Bu Mostar Köprüsü'nün resmi değil mi?
Hı hı. Bu annemin bana verdiği son hediye.
Onu kazada kaybetmeden önce yollamıştı İsviçre'ye. Hoş bir kutu. Anı kutusu diyorum. Benim için çok değerli.
Haklısın.
Oh.
Ne oldu abi?
Ya bizim burada durmamamız lazım.
Niye?
Burada başka bir hikaye var Menekşe. Sen, anlattıkların, bir sürü işe kalkışmışsın. Peşinde acayip acayip adamlar var. Kardeşim için tehlikelisin, hadi.
Ben onu tehlikeye atmak ister miyim hiç? Burası güvenli bir yer.
Ya kapıda bir sürü adam, intiharlar, yaralamalar. Bunlar bizim için fazla. Hadi.
Kızını öldürmeye çabalayan babalar da bizim için fazla. Kardeşinin peşine öldürmek için düşen abiler de.
Yürü gidiyoruz Menekşe, hadi.
Ben Halil'den ayrılmak istemiyorum abi.
Of.
Bak. Menekşe'yi seviyorum. Gözümle seviyorum. Bakmaya kıyamıyorum. Biz birbirimizi seviyoruz. Sen de bize yardımcı ol Yusuf abi.
Bak Yusuf, Halil'e ben kefilim. Halil benim oğlum. Menekşe de artık kızım. Dışarıda bekleyen adamlar benim adamlarım. Onları korumak için buradalar. Kılına bile zarar gelmeyecek ikisinin de. Başka bir yere götürüp Menekşe'nin başını belaya sokma Yusuf. Hepinizi koruyacak kadar güçlüyüm. Burada kalın.
Ne olur abi lütfen.
Menekşe'yi bir an önce Mustafa'dan boşatmanın yollarını ararız. Menekşe'nin avukatı ben olurum. Birbirleri için özgür olurlar.
Kocasının derdi ne be? Para değil mi? Kaç bin euro? 25 bin mi? Tamam, ben 50 veririm, defolur giderler.
Lütfen. Ayırma bizi.
Adamlara bak nasıl organize oldular da gelip topladılar bizi.
Her yerde gözümüz var diyorlardı. Doğruymuş. Yuh dedim valla.
Peki Halil pisliğini nereden tanıyor bunlar gerçekten?
Oğlum paralarını çalmış ya işte. Bak, bu adamların bize çok faydası olacak, ben sana söyleyeyim. Bizi kollamaları güzel bir şey. O mezarı da güvenmek için kazdırdılar bize.
Bu mezarın içindekini başka bir yere nakledeceğiz.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Kimi taşıdık acaba? O Halil Tuğlu kimdi?
O Halil'in soyadı neydi?
Yok lan artık.
Neydi söyle neydi?
Savalı.
Ha.
Ah be tüy ulan. Çantalar kadınların evinde kaldı. Nasıl alacağız biz şimdi? O olaydan sonra gidemezsin de evine. Muharrem'e söyle bari alsın getirsin.
Gerek yok. Biz alırız.
<laughs> O kadın almaz seni içeri oğlum, ben sana söyleyeyim. <laughs>
Niye ayaklandınız?
Ya bizim arkadaşın evinde çantalarımız var. Bir türlü alamadık. Üst baş var içinde. Bunlarla kaldık böyle.
İsmet. Çıksın alışveriş etsin çocuklar. Alın ne istiyorlarsa. Bizden.
Allah razı olsun abi.
Ama pasaportlar falan da var. Çantaları almamız lazım gene de.
İyi, çocuklar sizi götürsün, alın çantalarınızı. Sonra da alışveriş yapın, gelin beraber.
Olur olur.
Ha önce alışveriş yapalım. Böyle gitmeyelim arkadaşların evine.
Ha.
Ne?
Yok lan bir şey demedik ya.
Hadi bakalım. Oyalanmadan gidin gelin.